Tencerede kakaolu sürpriz kekimiz için öncelikle yumurta ile şekeri güzelce çırpıyoruz. Süt ve sıvı yağ da ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Daha sonra kuru malzemeyi bir elekten eleyerek, yani un, kakao, e, kabartma tozu ve vanilyayı bir elekten eleyerek bu e, karışımımızın içine atıyoruz ve güzelce bir şekilde bir spatula ile alttan üste çok fazla yumurtaları söndürmeden karıştırıyoruz. Daha sonra önceden yağladığımız kahve fincanlarımızın yarısına kadar o kek harcımızdan dolduruyoruz. Ortasına bir yumurta beyazıyla beraber top haline getirdiğimiz Hindistan cevizi ve pudra şekeri koyduğumuz Hindistan cevizini e, yerleştiriyoruz. Üzerine birazcık daha kek e, harcından koyuyoruz. Bir tencerenin içine diziyoruz. İçine soğuk su koyuyoruz. Soğuk su koyduktan sonra bir bezle kapatıyoruz. Üzerine kapağını kapatıyoruz. Ve önce harlı ateşte kaynayana kadar, sonra tıkırtılar, sesler başladı. Fincanın tıkırtıları başladıktan sonra kısık ateşte pişiriyoruz. Bir on beş yirmi dakika demlendiriyoruz. Daha sonra keklerimizi fincandan çıkarıp erimiş çikolata ile birlikte servis yapıyoruz.